Merhaba sevgili veliler. Bu haftaki çalışmamız gruplandırma çalışması. Bu gruplandırma çalışmasına özel evde bir çalışma hazırladım. Birazdan videoda izliyor olacaksınız. Sizden istediğim ise bir kabın içerisine evdeki baklalardan fasulye, nohut veya ne bulursanız aklınıza ne gelirse onları karışık halde koymanızı istiyorum. Ve çocuğunuzun ise rengine, şekline, boyutuna göre bunları ayırt etmesini istiyorum. Bu çalışmayı yaparken de yine videoyu çekip değerli öğretmenlerimize iletirseniz en azından ben de çocukların bu çalışmada neler yapabildiğini görmek isterim. Bir sonraki çalışmada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Görmüş olduğunuz gibi bir kabın içerisine makarna, barbunya ve fasulye yerleştirdim. Kaşık yardımıyla çocuğunuz bunları ayırabilir veya bir ayracınız, bir tutacağınız varsa o daha sağlıklı olur ayırma işlemi sırasında. Bir kabın içerisine ise renkli pomponları yerleştirdim. Eğer renkli pomponlar varsa onlar tercihimdir. Her zaman için renkli olan materyaller çocuklarımızın daha çok dikkatini çekmiştir. Şimdiden kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.